İ H H'ya ait on kişilik bir ekip iftarda yemek vermek için vakfa ait tırı cami meydanına park etti. Gün içinde İ H H'nın çalışmalarının anlatıldığı broşürler dağıtan gruba öğleden sonra bazı kişiler tepki gösterdi. on beş otuz sıralarında da İ H H'nın faaliyetlerini benimsemediklerini söyleyen Ö D P ve halk evlerine mensup yaklaşık elli kişi tırın çevresinde toplanarak gruptan ilçeyi terk etmelerini istedi. Gerginliğin büyümesi üzerine altmış kişilik çevik kuvvet ekibi meydanda güvenlik önlemi aldı. Bu sırada sözlü tartışma kavgaya dönüşünce grup taş ve sopalarla İ H H ekibine ve tıra saldırdı. Polisin iki grubun arasına girerek kavgaya müdahale ettiği sırada İ H H ekibinden olduğu belirlenen bir kişi belindeki silahı çekerek önce gruba doğrulttu, ardından havaya beş el ateş açtı. Polisler tarafından müdahale edilerek elinden silahı alınan bu kişi daha sonra polis merkezine götürüldü. Silah sesi üzerine daha da öfkelenen ve gruba saldırmaya devam eden kalabalığı polis biber gazı ve cop kullanarak dağıttı. Olay sırasında İ H H grubundan iki, saldıran gruptan iki ve polislerden beş olmak üzere toplam dokuz kişi çeşitli yerlerinden hafif yaralandı.